Emekliye müjde. Yargıtay'dan emsal zam kararı. Tüm çalışanlarına %3 zam veren işveren, sadece emekli olacağını belirten işçiye zam yapmadı. İş mahkemesinin kapısını çalan mağdur emekliye müjdeli haber Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nden geldi. Çalıştığı şirkette, tüm işçilere %3 oranında zam yapılan işçi, ay başında maaş bordrosunu görünce hayatının şokunu yaşadı. Herkesin zamlı ücret aldığını belirten işçi, emekli olacağın için sana zam yok, açıklamasıyla sarsıldı. İş mahkemesinin yolunu tutan mağdur emekli, işverenin isteği hilafına kendisini emekliye ayırdığını ileri sürerek kıdem tazminatı alacağının tahsilini talep etti. Davalı patron, davanın reddini talep etti. Mahkeme, bakiye kıdem tazminatı talebinin kabulüne karar verdi. Kararı taraflar istinafa götürdü. Bölge Adliye Mahkemesi, davacının istinaf talebinin esastan reddine, davalının istinaf talebi kabul edilerek ödenen miktar için karar verilmesine yer olmadığına, bakiye kıdem tazminatı talebinin reddine hükmetti. Kararı davacı temyiz edince devreye Yargıtay 9. Hukuk Dairesi girdi. Emsal nitelikte bir karara imza atan Yüksek Mahkeme, tüm işçilere zam yapılmasına rağmen davacının ücretinin artırılmadığına dikkat çekti. Kararda, mahkeme, ücrette %3 artış kabul edilerek bakiye kıdem tazminatı hüküm altına alınmış, Bölge Adliye Mahkemesi'nce işverenin ücrette artış uygulamama hususunda takdir yetkisi bulunduğundan bahisle bakiye alacak talebi reddedilmiştir. Dosyadaki bilgi ve belgelerden, davalı işverenin işçilerine sene başında %3 oranında zam yapıldığı ancak davacı emekliye ayrılacağı için davacının ücretine zam yansıtılmadığı, zam yapılmaması hususunda yetkili organca herhangi bir karar alınmadığı gibi bu yönde bir işyeri uygulamasının da bulunmadığı anlaşılmaktadır. Şu halde davacının ücretine %3 zam ilave edilerek hesaplanacak kıdem tazminatından ödenenin mahsubuyla bulunacak bakiye kıdem tazminatı talebinin kabulü yerine reddi hatalıdır. Bölge Adliye Mahkemesi kararının bozulmasına oy birliği ile hükmedilmiştir, ifadeleri yer aldı. Öte yandan milyonlarca memur ve memur emeklisinin gözü kulağı yeni yılda yapılacak olan zam oranlarında. Buna göre, 2022 yılı için %5 artı 7, 2023 yılı için ise %8 artı 6 olmak üzere maaşlarda 2 yıl süresince kümülatif %28,62'lik bir artış olacak. Her 6 ayda bir enflasyon söz konusu zamların üzerine çıkarsa, fark da eklenecek. Buna ilave olarak sendikalı yaklaşık 2 milyon memura 400 liralık da toplu sözleşme ikramiyesi ödenecek. Diğer yandan memur ve emeklisi, 2019 yılındaki toplu sözleşme görüşmelerinde 2020 yılı için %4 artı 4, 2021 yılı için de %3 artı 3 oranında zam almıştı. Enflasyon farkı da her 6 aylık dönemde, Ocak ve Temmuz'da, bu rakamlara eklenmişti.
2019'daki toplu sözleşmenin son zammı bu yılın Aralık ayına kadar geçerli olmak üzere %3 olarak uygulanmıştı. Buna ilk 6 ayda oluşan %5,45'lik enflasyon farkı da eklenmiş ve toplam zam %8,45 olmuştu. Ocak 2022'de açıklanacak geriye dönük 6 aylık enflasyonun %3'ü geçmesi halinde hem yeni toplu sözleşme zammı olan %5, hem de fark eklenecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.